İlk başladı kolay, şimdi ise olay. Neden mi? Çünkü bitti artık yalan. İlk masumdu, sonrasında yapay. Soğudu mu acaba nedensiz falan. Çok kötü elinden bir şey gelmemek. En zoru ise geri dönmemek. İmkansız seni sevmemek ya da sabredip onu beklemek. Acım nasıl durulur bilmem ama sen nasılsın iyi bilirim. Sen görmezsin ama uzaktan seni seyrederim. Acım nasıl durulur bilmem ama sen nasılsın iyi bilirim. Sen görmezsin ama uzaktan seni seyrederim. Kelimeler yine saklı gizli. Yeni başlamışsa sizli bizli. Artık kalbim başkasına kilitli. Gözyaşlarım neden gizli gizli. Artık hayatımdan çıkıp git. Senin de üstünü çizdim. Ya da hemen lazım silgi. Seni de kalbimden silebilir mi?